Ya ben. Dede, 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 dede.
Bak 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 bak.
Abi. Şimdi ne oldu?
Bak bak o atlayacak. La oğlum kümesi yıkacak.
Aa, sana.
Aa kümesi yıktı vallahi kümesi.
Aa,
Babamın yıkamadığı kümesi dana haşat etti.
Abi.
Ökelenme aslanım. Ökelenme. Bak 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 bak.
Baba.
Hadi koçum bir kalkıştırın.
Oğlum.
Bak bak bak.
Oğlum. Ne? Kardeş.
Manyakla çiti atıyor.
Mal. Mal.
O ilk çıktığında yere düştü.
Bak bak bak. Bak geliyor geliyor. Ha! Ha! Şurayı temizleyeyim lan bir ara.
Öyle.
Lan! Oğlum niye korkutuyorsun? Manyak. Hayvanı niye korkutuyorsun?
Aa.
Ha bekle bekle geliyorlar sana şimdi.
Dede. De. Akıllı de. Akıllı de.
At gibi koşuyor adam. Görüyor musun? Bak gel gel.
No, vallahi. Kork. Bir, iki, bir.
1 2 1 2 1 2. Hop 2 3 4 hop 2 3. Yakalayın şu deveyi yakala.
Aşkım sen
Oğlum bağırma yavrum ya.
Danalar.